Merhabalar arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizle devam ediyoruz. Buradaki kısmı tek tek yazmakla uğraşmayayım diye hızlıcana bu kodu alıp direkt olarak JS Fiddle'a yerleştiriyorum. Mantığımız aslında burada çok basit. Şimdi kodu anlatacağım size ne olduğunu. Burada bir app'imiz başlıyor. App'in içerisinde bir OL'miz var. Sayı sıralı giden listeler anlamına gelir arkadaşlar. Div. Bilmeyenler varsa diye tekrardan bir hatırlatmış olalım. Burada bir v-for başlatıyoruz. V-for'umuz nedir bizim arkadaşlar? Herhangi bir değişken içerisinde bir dizi veya bir obje varsa bunun içerisindeki verileri dönebilmemize yarayan aslında bir döngü. Burada da dikkat ederseniz birkaç farklı şekilde veriyi ekrana basabiliyoruz bu arada. Bir verinin içerisinde herhangi bir obje varsa <clears throat> bu objeyi JSON decode, pardon, encode'lu şekilde ekrana basar. Ama bu obje içerisindeki herhangi bir şeye erişmek istiyorsak, örnek veriyorum, şöyle düşünebilirsiniz. JavaScript'te öncelikle şunu bir hatırlatmış olayım. Şu kare parantez içerisinde yazılan herhangi bir şey 2, 3, 4, 5 şeklinde diyelim. Burada mesela bir dizimiz var. Ama gidip şu tarz bir şey yaparsak text eşittir yani text 2 nokta üst üste şu, deneme eşittir bu gibi bir kullanım sağlarsak da bir map kullanımı yapmış oluruz. Yani map diyorum, obje kullanımı yap. Şimdi biz burada aslında bir objeye sahibiz. Bir dizi içerisinde bir objeye sahibiz. Biz sadece dizi içerisindeki verileri dön dersek, şurada da gördüğümüz gibi Todos'tan git diyor. Buradaki Todos değişkeninden veriyi al. Pardon, Todo'yu git, Todos'tan al diyor. Sırayla bunları alıyor. Bu aldığı veri şöyle düşünün. Her satırda şunu alıyor, bunu alıyor, bunu alıyor gibi düşünebilirsiniz. Burada biz bu objenin içerisindeki herhangi bir şeye erişerek de bu veriyi getirebiliriz. Veya sadece gelen dizinin içerisindeki objeyi de ekrana basabiliriz. Şu anda mesela ben objeyi basıyorum. Nokta text dersem de şekilde göreceğiniz gibi buradaki text'i basıyoruz. Örnek veriyorum. Şuraya başka bir değişken daha yazalım. Yaş diyelim. 10 olsun. Yaş 20 olsun. Yaş 5 olsun. Bunları tırnaklar içerisinde de yazabiliriz. Tırnaklar içerisinde yazmaya da biliriz. İngilizce karakter olduğu sürece. Türkçe karakter yazacaksanız bu tür durumlarda sıkıntılar olabiliyor. Ama Türkçe karakteri de tırnaklar içerisinde yazdığınızda çalışabiliyor. Onu da söylemiş olayım. Tabii bu Türkçe karakteri yazdığınızda bunu bir dizi çağrımı gibi çağırmanız gerekiyor. Bunu da göstereceğim ileriki derslerimizde. Şimdi geldik, dedik ki biz bunu ekrana basalım. Bastık. Text'e ekrana basıyoruz. Şöyle diyelim hatta. Title diyelim. İki nokta üst üste diyelim. Title'ımız Learn JavaScript olsun. Yaşı da, gerçi yaşa da yaş dedik. Şunları da <laughs> neyse. Yaşı da git todo nokta yaştan al dedik. Bakın arkadaşlar, burada verilerimizi istediğimiz bir formatta ekrana basabilmemizi sağladı. Biz istersek buraya daha farklı obje elemanları da ekleyebiliriz. Veya ben bunların hiçbirini istemiyorum, sadece ben objeyi ekranında görmek istiyorum diyebiliriz. Tabi bu çok uzun objelerin olduğu kısımlarda birazcık problem olabiliyor. Bu for döngüsü renderlanmış sayfanın içeriklerini görüyoruz. Biraz daha ileriki süreçlerde bu işi birazcık daha değiştireceğiz. Biraz daha güzelleştireceğiz. Daha detaylı verinin nasıl değiştirebileceğimize, nasıl sayfa hiç yenilenmeden veri içerisinde, örnek veriyorum, dizi içerisine veri ekleyebileceğimizi, dizi içerisinden veri silebileceğimizi gibi işlemleri de göreceğiz. Tabii bunları adım adım Vue.js'in kendi sitesindeki örneklerden giderek yapacağız. Şimdilik görüşmek üzere.